Nihayet günaydın diyebilecek gücü kendimde buldum. Ve hoş geldin <laughs> videoya. Erken kalktım mı diyeyim, hiç uyumadım mı diyeyim bilmiyorum. Intro gibi bir başlangıç yapıp sabah böyle yaptığım bazı ufak tefek e, rutinleri gösterdim. Şimdi acilen bir kahve demlememiz <laughs> lazım. Sonra benim birazcık sporum var. Ondan sonra Yağmur'u uyandırırım diye düşünüyorum. Hala uyuyor. Gidip bir bakalım mı? Yağmur.
Hı.
Altı oldu saat. Saat altı oldu. Uyanacaksın mı?
Hı hı.
Günaydın o zaman.
Günaydın. Oy, hiç uyanmadım. <laughs> Günaymadı.
Şimdi Yağmur'un halini gördüğünüz gibi ayılmakta biraz zorlanacak anladığım kadarıyla hemen bir filtre kahve demliyorum. Yürüyüşe gidiyorum ben. Sen gelme.
Aa.
Böyle özel bir spor kıyafetim falan yok. Burada böyle kat kat giymek zorunda olduğumuz için, hava çok soğuk olduğu için birkaç tane böyle tişört, bluz falan giyiyorum. Bu da saçımı boyarken giydiğim tişört. O yüzden böyle fanila gibi kullanıyorum. Tabii ki buranın hava koşullarında bu da yetmeyecek. Bir de bu sweatshirt var. Bu kapşonlu olduğu için, kapşonlu, kapşonlu olduğu için bunu özellikle Tercih etmem gerekiyor çünkü kafamı kapatması lazım. Hadi kahve koy da spora gitmeden önce kahve içelim. Bak ben de çerez koydum. Bu arada burada asla sabah olmuyor. Hava karanlık gördüğünüz gibi hala. Güneş açmıyor, doğmuyor. Güneş doğmuyor mu denir, açmıyor mu denir?
Doğuyor çünkü açıyor. Açmıyor ama.
Ne zaman doğuyor? Ben hiç görmüyorum.
E, güneş doğal olarak doğuyor.
Hani nerede? Nerede?
Biz açmıyor işte, görmüyoruz.
Ha.
Bence. İşte bu da bizim çerezi.
Ama açmıyormuş.
Kahve.
When you're ready, come and get it. Na na na. Dankeschön. Yağmur da benimle yürüyüşe gelmeye ikna ettim. Acaba hava ne kadar soğuk. Aa, kar yağıyor.
Çok mutlu oldum şu an.
Harbiden.
Bak arabaların hepsi kar olmuş zaten.
Hani sağanak diyordu hava durumunda.
Belki ilerleyen saat ama şu an kar göstermiyor ki. Bulutlu gösteriyor.
Hava durumu tam bir şerefsiz. Dün geceyi de karlı gösteriyordu.
Hadi yürüyelim.
Tamam hadi gidelim, evet. Bu vesileyle evimizin de çevresini görmüş olursunuz. Bu bizim apartmanımız. Biz bu apartmanın yedinci katında kalıyoruz. <laughs> Evimiz şu tarafa denk geliyor.
Market var, park var. Yine park var.
Şimdi biraz yürüyeceğimiz için kulaklıklarımızı taktık, müzik dinleyeceğiz. O yüzden size seri bir şekilde veda edelim.
Görüşürüz.
Bye. Gören olursa sadece arkadaşız.
Sadece arkadaşı.
Kar çok hızlandı ama eve gitmemeye inat ediyorlardı. Neyse. Durum güncellemesi.
I can't baby stop them.
Psycho. Yağmur bak burası anaokulu. <laughs> Sen otur oyunlara katlanamazsın. Senin bir kalbin var. Biz eve geri geldik. Duşumuzu aldık. Aklandık paklandık. Şimdi saat galiba dokuz buçuk falan değil mi?
dokuz elli.
Tamam, şimdi hemen pıt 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 bir kahvaltı hazırlayacağız. Sonra kahvaltı edeceğiz.
Falan.
Ama bulaşık yıkıyor. Sanatsal bir şekilde. Ne kadar sanatsal olabilirsen o kadar sanatsal ol. Yoruldun mu?
Uykum geldi. Kaza oldu.
Aynen.
Bak orada.
Göremezsiniz ki.
Gel.
Fırında kabaklı, taze soğanlı, kırmızı biberli omletim. Arkadaşlar bakın, bu da vasa bulamadım burada. Böyle mısır patlağı gibi çavdarlı ince ekmek dilimi gibi şeyler vardı. Üzerine avokadolu sürme peynir kendim yaptım. Üzerine de bebek turp. Böyle kanepe gibi. Ve yeşil çaylarımız.
Bugün neler yapacağız?
Kar yağmaya devam ederse gidelim mi? Biz bugün şeye gitmeyi düşünüyorduk. Buz pateni yapmaya. Ama kar yağmaya devam ederse...
Kapalı olan.
Ya ben orada rezil olurum ya. Ben oraya gitmek istemiyorum.
Aman Ozan falan Lara da bilmiyor.
Olsun.
Ayrıca hatırlıyor musun? O gün de bilmeyen birisi vardı. Kenarlardan tutunarak ilerliyordu orada.
Birisi vardı.
E tamam var işte.
Of, gün içinde uyuyunca gece uyuyamamaktan çok korkuyorum. Çünkü dün tam olarak aynısı oldu. İki saat uyusam çok da bir şey değil sanki. Aa, harbiden mi? Bir şey söyleyeceğim. İkide dörtte uyanacağız deyip yedide uyanmamız peki?
Evet. Altı buçukta ben uyandım.
Ay inanamam.
Sana seslendim.
Çok erken uyanmışsın gerçekten.
Altı buçukta uyandım, evet. Ya da daha erken.
Ama ben dörde de kurdum alarmı.
Kalkıp kapattın.
Nasıl?
Bayağı doğru kalktın, oradaydı telefon, kalkıp kapattın.
Orada değildi, yerdeydi telefon. Ay kendime inanamıyorum. Şu an canım çok sıkkın. Gerçi düşünüyorum, uyanık olsaydım da ne yapardım ki yani? Yani iki saat erken uyansaydım maksimum yapacağım kitap okumaktı.
Gece yaptığında da yapabilirsin.
İtalyanca da çalıştım.
Hı, biliyorum.
Ay çok komikti. Şimdi hazırlanıp dışarı çıkacağız. Hep gittiğimiz bir tane tostçu var. Bir kafe. Eskiden kaldığımız yurdun yakınında. Ben orada hep bir bitki çayı içiyorum. Ondan sipariş vermiştim. Bana da getirir misiniz diye. Ee, getirmişler. Ben de yaptığım mozaik pastadan götüreceğim Ruslana'ya. Çok seviyorum. Arkadaşım gibi kadın, oranın sahibi. Sen biraz kıskanıyorsun galiba kadını.
Niye be?
Ben böyle onunla mesajlaşınca falan.
Peki. <laughs> Öyle olsun.
Dün, dün böyle tribe girdin.
Ay dedim ne alaka yani.
Sana ne?
<laughs> Allah öyle söyle canım.
Uhu. Evet, gerçekten çok güzel. Şimdi galiba taksimiz geldi. Renault mu? Evet, bu nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Buraya ayağımı koyacağım. Aa, girdi. Az önce takside ölebiliyorduk, ölebilirdik.
Ölüm yolu şu an.
Gerçekten kar yağdığı için araba kayıyor galiba. Ya da motoru yeterince çekmiyor soğuktan. Biraz gerildik. <laughs> Ellere tutuştuk. Tutuşma şeklimize bak.
Anladım ki.
Eğer Ukrayna'ya okumaya geldiyseniz ilk yıl hazırlık e, bölümü ve yurtlar burada oluyor.
Ee, şu anda sistem ve kardan bina gözükmüyor ama şu an aslında tam karşımızda Patfak hazırlık binası. Onun hemen karşısında bir sürü ulaşılabilecek şey var. İşte market, e, eczane, Çin restoranı ve bizim çok sevdiğimiz bir kafe var. Tostçu. Çok güzel tost yapıyorlar. Ama bugün tost yemeye değil kahve içmeye geldik. Hello.
Hello.
Nice to see you.
Me too.
I know this one in in Turkish. Okay. Kızılcık değil de acaba kuşburnu mu?
Kuş, yaban mersini.
Ha, okay.
I'm not look for a tired.
No, you look gorgeous as always.
Yes, because I am coming from university.
<laughs> It's okay. No.
Okay.
<laughs>
So, hello. Uh, I want to say welcome to Kiev, welcome to this place. Um, we always glad to see you in Persik, and we will prepare for you something very delicious, very sweet, very good, uh, good atmosphere.
Oh.
We prepare and make you good mood. And what I want to say, I want to say for these two beautiful girls, yes, uh, that uh, I wish you healthy, to be healthy, mm-hmm.
Oh, thank you.
happy, that some boy love you so much.
<laughs> Hope so.
Yes, and uh, that you will be happy in Ukraine, in this place, in your study.
Thank you.
Ne yapıyorsunuz?
Kahvelerinizle sizi bekliyoruz.
Teşekkürler.
<laughs>
Siyahlar sizin.
Siyahlar bizim mi?
Evet.
Teşekkür ederiz.
Lara'cığım sana şeker de aldım. Ne demek. Ne habersiniz?
İyidir. Aa, siz vlog çekiyorsunuz.
Evet.
Aa, evet. Teşekkür ederim.
<laughs>
Aga be. Bol bol takipçilere.
Bir şey söylemek istiyor musunuz?
Bu kanalı izleyin.
Evet, eve geldik şimdi, taksiden indik. Biraz üşüdük çünkü kar savaşı <laughs> falan filan.
Evet. Eldiven takmalıydık.
Eldiven takmamıştık, evet, o yüzden ayaklarımızla kar <laughs> savaşı yaptık.
Ayaklarımız.
Uyandık diyorum, bir şeyler oldu. Bayağı gün bitti, saat on olmuş. Şimdi ben bir süredir size videoda gösterdiğimiz tostçudan video çekerken de ses yap. Yağmur kendi yemek söylüyor bu arada. Eğer Ukrayna'ya gelirseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim bir şey bu. Persik isimli kafenin Ukraynaca anlamı, yani Persik şeftali demek. Biz oranın sahipleriyle güzel bir temas kurduk ve bazı paylaşımlarımız oluştu doğal olarak bu süreçte, insani paylaşımlar. Ve kesinlikle Avrupalı insanların çok soğuk, işte kimseyle konuşmayan falan yargılarını çok güzel yıktılar bizim kafamızda ve bugün bunu da kendisiyle de konuştuk. E son zamanlarda kışın gelmesiyle birlikte bazı böyle hmm, onlar herbal tea diyorlar ama bizim anladığımız sallama çay anlamındaki o bitki çayı anlamındaki herbal tea değil bu. Bitkisel yapımlı çaylar getirmeye başladılar. Benim ilk içip beğendiğim ismi um, Oblipiha olan bu çaydı. Ben orada içmiştim ve çok beğenmiştim. Sonra hani sürekli tostçuya gitmek benim için zor olacaktı. Çünkü hani artık hava soğuk vesaire. Eve sipariş verip veremeyeceğimi sordum. Onlar tabii ki dediler ve benim adıma sipariş verdiler. Ben de gidip oradan çay aldım. Kendilerini de içsem yirmi beş grivna. Paketi on beş grivnaymış. on grivna da kârdayım bu durumda. Ee, daha önce çok beğendiğim için eve götürmem için bana hediye etmişlerdi sağ olsunlar. O kadar kıyamadım ki hala dolapta duruyor. Hepsini bitirmedim. Ama şimdi bir on tane falan aldım. Bu kadar beğendiğimi bildiği için bana yanında başka bir çay hediye etti bu sefer, iki tane. Bu kırmızı renkli ve bu e, yaban mersinli bir çay. Juravlina. Böyle okunuyor galiba.
Jur, Juravlina.
Juravlina. Evet.
Juravlina.
Juravlina. Biraz daha ekşiymiş tadı, öyle söyledi. Deneyeceğim. Ay. Yağmur açarken yüzüme sıçrattı. <laughs> Yemin ederim bak. Bayıldım. Kesinlikle diğerinden daha iyi.
Eğer bir gün Ukrayna'ya gelirseniz ve eğer bir gün Taras Shevchenko'da üniversite okursanız ve eğer üniversitede hazırlığı geçmezseniz, hazırlık okursanız, hazırlık binası hemen karşısında bu kafe. O kadar tatlı, o kadar güler yüzlü insanlar ki karı koca işletiyorlar bu kafeyi. Mutlaka bu kafeyi ziyaret edin. Yani Taras'ta okumuyorsanız bile mutlaka bu kafeyi ziyaret edin. Bu benim yemeğim. Arkadaşlar ne söyledi biliyor musunuz? Bu da Yağmur'un yemeği.
Beraber yiyelim.
Yazıklar olsun.